Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Süper Ayı oynuyoruz. Yanımda Eymoş var. Hoş geldin Eymoş.
Hoş bulduk.
Bugün piramide gideceğiz. Hemen piramide gidelim.
Ama hep de piramide gitmeyelim.
Lan oğlum. Lan çekmiştik ama paylaşmadım.
Ha tamam. Doğru.
Gel lan gel.
Geliyorum.
Sen yap, ben bekliyorum.
Neyi?
Bulmacayı.
Ne bulmacası? Ha. Bulmacayı ben biliyorum arkadaşlar.
Ben de biliyorum.
Ama birazcık unuttum sayılır. Değil mi?
Evet. Oğlum hayır, ben hala hatırlıyorum.
Ha. O zaman sen orada bekle.
Lan arabadan nasıl çıkacağız? Heh. Onun tuşunu koymamışlar.
Öyle A'ya basacağım.
Hadi yap.
Ben yapıyorum. Geliyorum. Merhabalar. Şimdi.
<laughs> Yapalım.
Oy.
Eymen, Eymoş yapıyor.
Birazcık beklemem lazım.
Arkadaşlar. Eymen'in kanalında abone olabilirsiniz. Emir Sinan.
Oo, yanlış yaptım ya.
Bir de benim kanalıma da abone olun.
Aa, dur dur yanlış yapmışım dur.
Benim kanalıma da abone olabilirsiniz. Eymen sen yapamıyorsan ben yapayım istiyorsan.
Heh, yaptım yaptım. Yaptım işte.
Bu gibi top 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 tak tak. Ben neredeyim?
Sen üsttesin.
Ama işte neredeyim?
Yani piramidin en üstündesin. Bekle. Ah tamam. Zaten geliyor.
Aferin oğluşuma.
Yine ben birim yapacağım.
Her zamanki.
Ne?
Her zamanki seninle yürü yapacağım.
Hı hı. Bir benim için artık çok kolay.
Ben gidelim. Eymen sen bu sefer iki yap hadi.
Tamam. İki yapıyorum ben.
Sen iki etmek biraz zor ama.
O zaman ikiye sen yap. Çünkü ben bire çok alıştım. Sen ikiye alıştın mı? Sen ikisine de.
Ben değil. Evet, ben ikisinden de alışayım arkadaşlar.
Ben ikiyi de bir kez bitirmiştim. Sen yokken.
Hayır.
Hı, ha.
Aa, dur zaten buradan çıkma şeyi var. Şuradan şuraya. Hop.
Eymen mağarada oradan gitmek en zor yolu ha.
Benim için artık değil. Ben yapıyorum burayı. Ben böyle alıştım. Bak girdim.
Eymen senin yüzünden düşüyordum ha.
Hayır.
Arkadaşlar videoyu açtım, bir anda şey oldu ha.
Ne?
O tutun başlı yer var ya.
Evet.
Tek seferde yaptım.
Oo.
Orayı sen tek seferde yapabilir misin? Seni bekliyoruz Eymoş.
Görürsün. Dur.
Eymoş dedi.
Dur. Heh. Buradan şöyle ve burası da var. Burayı bitirdiğimde galiba şey oluyordu.
Açılıyor evet. Siyahi yer açılıyor. Dalga geçmek için söylemiyorum ama <laughs> zenci yer açılıyor.
<laughs>
Lan. Arkadaşım.
Burada bir yer de var. Şuraya basıyorum. Buradan doğru, buradan gidiliyordu değil mi?
Evet oradan gidiyor.
Da buradan nereye gidiyoruz? Hiç anlamadım. Ah. İlk önce şurayı bir bitirmem lazım.
Yanına geleyim mi? Ben orası artık benim için acayip kolay oluyor.
Hayır. Ben bir kere yaptım burayı.
Bitirdin mi kendi başına mı?
Evet. Bu ikinci yeri bitirdim.
Ben üçüncü kez bitiriyorum.
Oha. Ve açtım.
Beni gördün mü?
Gördüm.
Sür kaptan gidelim.
Bu sefer sen sür.
Diyardo. Hadi sen gitsin.
Ya.
Senin sürmen daha iyi.
Hep ben sürüyorum ama neyse.
Hadi sür. Sür kaptan gidelim. Diyardan diyara. Arkadaşlar şöyle bir şey var.
Artık nereye gideceğimi biliyorum. Nereye gideceğimi biliyorum.
Ezberledim artık kral.
Sen bana öğrettin çünkü.
Doğru. Ben senden önce bitirmiştim.
Burayı. Hadi yapalım mı? Sen mi yapacaksın, ben mi yapayım?
Ben yapayım ya.
Arkadaşlar burası işte karanlık bir yer.
Ama bizim için işte karanlık bir yer değil çünkü hep gölgeler görünüyor.
Evet. Evet.
Yani biz görebiliyoruz.
Evet ama biraz zor.
Ama gölgelerden ben siyah yeri görebiliyorum tam. Demek isterim.
Ben de görebiliyorum da tutturmak zor orası. Orayı.
Tamam hadi ben süreyim sen yap. Tamam.
Ya Eymen.
Heh.
Allah rızası için sen yap ya.
Niye?
Sen yapınca daha iyi oluyor.
Her şeyi de ben yapacağım oğlum. Birazcık da sen yap. Kap. Abi ne yapıyorsun?
Hadi sür kaptan.
Nereye sürüyoruz?
Oraya.
Dümdüz gidiyor muyuz?
Dümdüz. Sağ biraz sağ.
Sola gidiyorum lan.
Gelin. Lan oraya çarptın.
Uy. Ben bunun içinden geçerim sanmıştım lan bir anda. Meğersem şöyle.
Eymoş. Ben yapmaya gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Nereye?
Gemiyi buraya getir oğlum. Göremiyorum. Tam göremiyorum. Gemiyi buraya getir.
Hayır.
Gemiyi kaçırırsan şu an videoyu kapatır, öyle bir küfür ederim ki.
İstiyorsan videoda küfür et.
Neyse.
Dur yanına geleceğim.
Ya.
Estağfurullah. Tövbe tövbe. Orada ne yapıyorsun sen?
Bir şey ayarları düzelttim.
Şöyle bakayım. Bakayım mı?
Gel hadi gel. Yap. Yapalım. Eymen.
Şuradan bir döneyim, şuradan bir döneyim. Dönemiyorum. Ya bu gemi de nasıl bir gemiymiş ya. Çok kötü gemi yapmışlar. Oyunun yapıcılarına var ya. Seve seve söveyim yani.
Videoda sen.
Video bittiğinde.
Ha. Ben de seninle birlikte söyleyeceğim onları.
Yine aynı yerdeyim. Ben de geleyim sen de.
Biliyorum da.
Evet yapıyorum. Sen yap o zaman. Sen yapıyorsan.
Eymen ben düşüyorum. Sen yap sen.
Tamam sen benim içimden oynayalım mı? Oynayacak mısın?
Tamam sen benimkinden oynamazsın. Wow. Gu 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 le ya barilla gu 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 le.
Eymen sende hiç yok mu?
Nasıl yok ya? Bende emoji var.
Yok. Ama çok
Yok, kötü efsane şeyler var.
Hı.
Ben videoda çıktım. Duyuldu mu?
Ne?
İnşallah duyulmamış. Niye duyuldu?
Duyuldu duyuldu. Biz duyarız. Dur şuraya basıyoruz mu? Bastım ve tamamdır kaptan. Hayır, bekle beni. Beni bekle Berkay.
Açmaya gidelim.
Neye gidiyorsun? Ben açacağım. Ben bastım. Hehehe.
Gemi sür oraya.
Hayır, sen git. Oğlum nerelere gidiyorum ben? Her yer karma karışık.
Ha?
Oha, ilk defa buraya görüyorum ha. Hiç görmedim. Buradan çıkıyoruz. Bir hava alalım mı? Nereye? Buradan oraya, oradan oraya.
Lan ben
Gemiyi sen sürmen lazım.
Tam buradayım.
Niye oradasın? Gemiyi sen sürmen lazım. <laughs> Az daha aşağı düşüyordum ha. Ona da bastım mı?
Evet bastım.
O zaman git gemiyi sür.
Burada gemiyi nasıl çıkaracağım?
Geriye gideceğim. Geriye gidemiyor musun?
Gidebiliyorum.
Dur bir dakika bir dur. Dur bir dakika.
Gençler hadi.
Dur şurayı sür.
Sür kaptan gitmiyor.
Dümdüz gidiyor muyuz?
Oğlum ne bir tane şurada bir tane ışık var oraya doğru.
Ha tamam.
Minnak.
Sağda bir ışık var çünkü. Gördüm.
Sağa doğru kaptan.
Tam döndüremiyorum. Şöyle bir ateş var. Oraya gidiyoruz kaptan. Kaptan nereye gidiyorsun kaptan?
Kaptan oraya gideceğiz evet. Dur dur dur.
Ve buradan ince. Ya tam dur, tam yapamamışım.
Lan tam geriye çek, geriye çek, geriye çek.
Oğlum bağırma. Bağırma.
Tamam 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 tamam. Yok yok yok.
Tamam.
Tamam. Lan!
Ne oldu?
Niye yaptı lan bu beni? Bugün?
Vay, çok büyük bu. O yüzden buraya çıkmamız lazım. Buraya.
İman yapıyordum ya. Şey değil mi? Harbi yapıyordum ha.
Tamam birader, ne yapıyorsun?
Hemen ben daha bu oyunun.
Hay böyle oyunun ben var ya.
Doğru diyorum valla.
Allah Allah, bir çıkamıyordum.
Harbi bir çıkamıyoruz ha.
Daha büyük mü? Şuradan belki çıkabilirim.
Ben de deniyorum, çıkamıyorum Eymen. Vallahi ben de çıkamıyorum.
Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Yok. Abi çık.
Dur lan, aklıma fikir geldi. Belki şuradan şuraya çıkıp şuradan oraya gidebilirim. Dur. Deneyeceğim. Dur. Oldu, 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 oldu. Senin de yapman lazım.
Eymen sen zaten oraya gidip oradan yapabileceksin ki.
Evet, tamam, doğru. Ve açıldı. Ben sürüyorum. Ha, sürmeme de gerek yok zaten. Orası zaten çok. Bu gemi zaten çok yavaş. 2 saattir yapamadım.
Evet. Videomuz çok uzun ama videoda küfür ettiğim için videoyu paylaşamayacağız.
Hayır, paylaş yine de bir şey olmaz. Zaten her videoda da küfür ediliyor.
Lan.
Ben görüyorum. Videolarda da.
Bu arada ben şu an reklam olmuş. Arkadaşlar ben reklam göreceğim.
Ve açıl açıl açıldı. Açıldı da güzel.
Çabuk yapmam lazım.
Dur, aynı anda girelim. Aynı anda girince çok güzel oluyor. Böyle bitiş şey oluyor.
Eymen gemiye git, gemiyi sok. Oraya gemiyle gidebiliyoruz.
Nereye? Nereye gidiyoruz?
Oraya gemiyi sokarsak oraya gemiyle gidebiliyoruz.
Ya ne gemisi, neyden bahsediyorsun kardeş? Gel gel. Gel çabuk gel, aynı anda girelim. Aynı anda girince çok iyi oluyor. Böyle senin yanında bekliyorum. 3 2 1 deyince girelim mi? Öyle olsun mu?
Ya.
Vatan şeyi olsun. Ha, hadi. 3. Ya geri zekalı bana geldi.
<laughs>
Ha. Video paylaşacak mı?
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Hadi görüşürüz.
Hadi.